İbadetin ruhu ancak ve ancak ihlas ve samimiyet. İhlas ise yapılan o ibadetin sırf Allah rızası için yapıldığını bilmektir. Yaptığınız her amelde şu düsturu bir yere yazalım. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halkları da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerekir. O zaman bir ibadet varsa bu ibadetin ruhu ihlastır. İnsanın içinden ruhu çekip alın, ne olur? Yerle bir olur. Elini kaldıramaz, gözünü açamaz, bağırsanız da duyamaz. O zaman sizler de diyor ki ibadetin içine ruhu yerleştirin, yani ihlası yerleştirin. Eğer o ibadetin içinde ihlas ve samimiyet olmazsa ruhsuz kalır. Niçin tesir etmiyor? Adam namaz kılıyor. Namazı niçin tesir etmiyor? Oruç tutuyor, niçin tesir etmiyor? Ya bunu